<clears throat> Evet, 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 evet. <laughs> Midraith geldi. Normalde bugünkü stoğumuzda Outlast 2 yoktu fakat ben bunun ne zaman videosunu çektim ya da en son çektiğim videoyu yayınladım mı dersem büyük ihtimal yayınlamadım çünkü onda montaj programında hata olduğu için yayınlamadım. Kaldığım yerden artık nereden kaldıysam oradan devam edeceğim ki önceki kayıtta da dönemem çünkü tek bir kayıt noktasından oyunu kaydettiğim için geri dönmem imkansız. Geri dönmek için oyunu baştan buraya kadar gelmem lazım. O da imkansız, anlamsız olur. Şimdi sen, <laughs> evet sana diyorum, hazırsan altımızı bırakmaya hazırsak oyuna başlayalım. Outlast 2 gururla sunar. Bu arada ayarları düşürdüm. Daha fazla ekran kartını yormak istemiyorum. <laughs> Bu arada değişiklik fark ettiniz mi? İşte bu. Bak bak bak. Evet. Evet. Kafamızı 3'e vurmuşluğumuz oldu. Ha, bize en son burada çar... You are bleeding. You need to find bandage. Bir sus amına. Tamam. Tamam biliyorum, kanamayı durdurmam lazım. Bana diyor ki kanamam var diyor. Acilen bir bandaja ihtiyacım var diyor. Bandaj neredeydi lan? Aa, o da aşağıdaydı. Ay. Vay. Ha bu arada odanın ışığını kapattım. Egzotik ve daha böyle korkunç bir ortama mensup olalım diye oda ışığını yaktım. Pardon, ders çalışma ışığını. İyi yapmış mıyım? Aa, ipneler kameramı da almışlar. Şarapsızlar. Şimdi şunu bir gerçekliğe kavuşturalım artık. Oyundan korkmuyorum. Yok dostum, yemeyin beni. Oyundan artık korkmuyorum. Neden? Çünkü korkmam. Ben bu oyunun birincisini zaten... Oğlum hangi kabuleye denk geldik la? Aa bak şu karşıya gitmem lazım. Kameram olsaydı ses. Bana kalırsa yanlış yerden gittik. Ve şuradaki lavuk beni görecek. Mezara girmek için hazır ol mu? Manyak mısınız oğlum siz? Ne mezarı? Ha bak şurada iki lavuk var. Onları nasıl atlatacağım bilmiyorum ya. Bu arkadaş. Ay. Sus lan sus, duyacaklar. 2 dakika erkek ol. Ele bak. Ölmüş de ağlayanı yok amına koyayım. Ne oldu, iyileşti mi şimdi? Ha, diğer elin kaldı. Ay. Ele bak. Romatizma hastası gibi tutuyor amına koyayım.
Güzel. Şimdi <laughs> emaneti almamız lazım. Ama nasıl? Şimdi bu arada ben şuradan hemen hemen çok çok küçük bir çok çok küçük bir volüm kısacağım. Çünkü beni duyamayabilirsiniz. Tamam, bu kadar yeter. Ayrıca şu videoyu beğenin <laughs> arkadaşlar, bakın. Yani benim yaptığım şu anda normal bir oyun videosu çeken 1 milyon aboneye sahip YouTuber'ın şu anda hayatını sürdürüyorum. Şu anda benim kanalımda. Yani şunu demek istiyorum. 154 abone sahip olup da bu kadar YouTube'a düşen ve sizlere oyun merakınızı gidermeye çalışan başka benim gibi YouTuber olacağını zannetmiyorum. O da başta söylediğim gibi 150 abone sahip olup bir de. Lütfen beğenin ve kalp abone olun, abone olun. Kalp nereden çıktı? Evet, şuradaki iki arkadaşı gönder. Eğil, geri zekalı. O ne yapıyor lan orada? Galiba şuradan gideceğiz ya. Oo, ne oluyor lan orada? Ne? Ay ananı avradını. Hemen şurada durduracağım. Bir saniye. Geldim la geldim. Evet, camı kapattım. Yeter bu kadar hava alması. Tamam, şu arkadaşı. Şunu hepsini peşime takayım, dur. Bu arkadaş bize bir şey yapmayacak galiba. O. Ona lan. Save aldık mı? Bana kalırsa yanlış. Yanlış yerden gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan manyak? Evet. Evet, doğru yapmış. Oo.
Oo, oo. Fenerler çok gelişmiş bu dönemde bile. Hih. Ya pislik herif, pis oç ya. Tövbe. Bu kadar bandaj verdiğine göre bir kovalama. Ne oldu lan? Kovalama olacak. Şşş. Ne yapıyorsun oğlum? O daha deminki manyak nereye gitti lan? Şuraya gidebiliriz belki. Müzik. Şşş, eğil lan. Buradan girdik, oradan geldik. O zaman şuraya gideceğiz. Arada ses kısılmaları oluyor ya o. Hayt ne lan? Ne diyorsun ya? Hayt ne? Anana sikeyim, adamın önündeymişim. <laughs> Ay yaraydık. Lan adamın önüne çıktık. Şuradan. Hop zıbap. Annenin, annenin, annenin. Vay gerizekalı. Bu benim şimdi sudan.
Aa. Görmedin değil mi? Bunlar da çok sinsi sinsi ilerliyor. Neler. <laughs> Şimdi benim belli ki bu arkadaş daha durmayacak. Ben nereden gelmiştim? Şunu aşağı ineyim bakayım. Oğlum çok sıkıntı yerler burası ya. Aa, save aldık. Ya bir dakika ya, niye kastı gene bu ya? Oğlum alt tarafı Outlast 2 bu. Kasacak bir şey yok. Relax. Kim? Şşş. Yapmam oğlum ya. Arkadaş orada bir yerde yani ya çok büyük ihtimal oradan atlayacağız. Evet. Zıbap. Hans kim? İyi. Git dön arkanı, dön arkanı. Oğlum bir git de nefes alayım. İpne. Vay be, GoPro sağlam ha hacı. Büyük ihtimal o küçük pezevenk buraya dönecek.
Goddamn vultures. How many corpses did you pick over?
Ya Allah kahretmesin ya.
I keep coming back earlier.
Daha önceden de buraya geliyordum. Bu ne böyle ya? Dedi bizim neydi lan karakterin adı? Black Black. Senin ağzını kırarım. Senin ağzını kırarım. Öyle hort diye çıkmak yok. Ah, ne oluyor lan öyle?
Ha, ne oldu? Ne oluyor lan orada? Müdüre bak. Allah Allah. Ananı sikeyim. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Yo, niye close yapayım ya? Burada bir şey yok. Ya en azından bir pil verebilirdin yani. Bir şey yok derken. Oğlum bak şöyle ani ani şeyler yapmayın. Ben nereden gelmiştim lan?
Is that a phone?
Ne dedin kanka? Phone mu? Bir dakika.
How the fuck do I get out of here?
Find a way out here. Çıkış yolunu bul diyor. Buradan kaçmanın yolunu falan filan. Bak yapma oğlum. Yap. Yani hocam çıkışı bu kadar basit bir yere koymanızdaki amaç neydi? Diyeceğim de ben burayı açarsam, girersem hiçbir şey olmuyor, gidelim. Aha, tuttuk. Ha, evet ben de bir ohladım. Ha. Şimdi biz zaten orada değil miydik? Ha. Orada bir kağıt var. Birinci sona bakalım. Gene mi amına koyayım ya? Şu kağıdı alsana. Dur, ne yazıyor orada? DNTL TMG. Ya sike sike çıkışı bul diyor bana işte ya. Şöyle yapmayalım ama ya. Şimdi sola girdik. Sağda bir şey yok. Büyük ihtimal yani gene soldan gideceğiz. Şöyle girip aa. Niye bu kadar basit oldu lan? Aha. Büyük ihtimal ben bir ara korkacağım. Bak da o bak. Bak hatası. Büyük ihtimal ben buraya girdim, bir şey yok. Dur. Bir saniye. <laughs> Merhaba.
Ananı sikeyim. Dur, kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa. Geliyor. Aaaa! Senin anneciğinin. Kapat. Burayı da kapat, burayı da kapat. Ananı sikeyim, kapıyı üzerinde kapattım. Orospu çocuğu. Ne kadar hızlısın lan. <sighs> Piçin çocuğu. Şurayı kapat, şurayı kapat, kapat. Kaç, kaç, kaç. Neden kasıyorsun? Niçin? Buranın çıkışı nerede amına koyayım? Yok, burası değil. Burası değil. Kapat. Burayı da kapat. Kesin buradan çıkacak o ipne. Open mı? Hehe, tuttuk. Nasıl ya? Manyak mısın oğlum sen? Manyak oradayken. Orada telefon çalmıştı. Bak şimdi bir sessizlik oldu. Sikerim yapacağınız işi sizin. Ter bastı. Vallahi ter bastı. Bu ipne burada yok. Kesin orada fırlayacak. Koş. Nerede bu amına kodumun telefonu?
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm.
He.
We're going to get you help.
Evet, sakin kalmak istiyorum. Senin yardıma ihtiyacımız var.
We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Orospu çocuğu. Harika. Şimdi de what would Jesus do? İsa ne yapabilir? Hehe. Bence de fuck.
Kaç. Ola kesin buradan geliyor dedim değil mi? Abim. Abim. Kim geliyor lan? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Jess büyük bir orospu çocuğusun. Bana oradan yol gösterdin. Seni küçük kaltak. İpnenin evladı. Kalbime indirecek ya. Dur. Kamerayı aç. Open de. Tamam çık. Seni amına kodumun şeytanı. Buradan gidemeyiz. Ne oluyor oğlum her yer? Aaaa! Orospu çocuğu. Ne lan? Bir karar ver nereden geleceğine. <laughs> Allah kahretmesin ya. Of. Korkudan tuvaletim geldi ama. Nereden kaçacağım oğlum ben ya? Evet. Aa, piç bu sefer oradan geldi. Buradan gelen var mı? Buradan da gelen var. Buradan gelen var mı? Buradan da gelen var. Allah belanızı versin ya. Amına koyayım, 3 yerden saldırıyorlar. Buraya atlatayım. <laughs> Bölüm bitiyor acı. Çok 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 çok. The Gospel of Now. Tamam burayı aç. Tamam demek ki o kızın olduğu yerden gideceğiz şimdi. Hızlı bir şekilde. Çünkü 3 yerden geliyorlar. Ces yapma, ces yapma, ces yapma. Ces yapma. Çıkış yolu. Ulan nasıl geliyor? Amına kodum. Bir tane koydu. Nereden gideceğiz abi? Ha? Kesin bir oda var orada ha. Vallahi kesin bir oda var. Dur bakayım. Ya buradan, bu odadan çıkmayacağımız kesin. Hepsi kapandı. Bak buradan geliyor. Buradan da geliyor. Oradan da geliyor. Hop. Abi nereden gideceğiz ya? Oh. Nereden gideceğiz ama ya? Uf, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Orada bir kamera vardı, ona da böyle yaptım.
Vallahi çok sıkıntı bak. Bura küt kapıyor. Kapanıyor. Kapanıyor. Zıbap oradan biri geldi. Zıbap oradan da biri geldi. Ananı siki. Ya ne? Ya. <laughs> Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Allah'ım bana bir çıkış yolu göster. Yakaladılar amına koyayım. Hop fırladım. Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım? Ha, ora kapı. Tatlım geldiğini biliyorum ama. Of. Çok sıkıntı ya. Burada ne diyordu? Aynı şey mi diyor? Çıkış yolunu mu bul diyor. Dur bakayım. Bu son tekrar.
How the fuck do I get out?
Evet, buradan çıkış yolunu bulacakmışız. Bu son tekrar abi. Bunu da yapamazsam videoyu kapatıyorum. Evet, bunların hepsi kilitli. Bunların hepsi kilitli. Kilitli, güzel. Oradan bir tanesi geliyor. Bir tanesi oradan geliyor. Bir tanesi oradan geliyor. Hayt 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 hayt. Aa. Hayda. Çok iyi lan. <laughs> Geçtim ama ya kafamı sikeyim işte, o kız oraya gidiyor. Ben nereden bileyim, o duvardan geçiyor sandım. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha burada sonuna geliyoruz ve beni seven takipçilerime tek ricam şudur: videoyu beğenip kanala abone olup üstüne yorum yapıp bir de arkadaşlarınızla paylaşıp benim yayılmamı sağlarsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Yeterli bir aboneye, bir mevkiye ulaştığımızda çekilişlere falan başlayacağım ki benim de maddi durumuma göre değişiklik sağlayabilir. O zaman da daha iyi konumlara gelebiliriz. Madem işin kuralı bu, o zaman bu işin kuralına, yani YouTube kuralına göre oynayacağız. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videomu yayın, izlensin. Daha çok korku oyunu, daha çok serüven gelebilir. Bu arada bu Outlast 2'yi de bitirebilirim ki 3 çıktığında da 3'e başlayabileyim ki o zamana kadar 3 çıkar mı ve çıkarsa da benim bilgisayar kaldırır mı bilmiyorum. Kaldırmazsa da gerekli tedarik malzemeleri elde edebilirim. Tedarik edebilirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen bu video bir 30-40 görüntüme geçsin de diğer Outlast, eski Outlast videolarına bir şey yapsın. Hizaya sokalım.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Midraith ile kalın. Hoşça kalın. Dur şunu bir save exit yapayım da. Demek bizim Jess oradan çıkıyormuş ha. Bak sen. Tamam hadi. İyi akşamlar. Bay bay. Teşekkür ederim.